Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men kâle fi duburi fi duburi salati subhi, sabah namazının akabinde, peşinde, ve huve thâni ricley, hani ayağımızdaki dik sağ ayak dik, sol ayak eğik ya, o şekilde, yani hiçbir hareket etmeden, bozmadan, hemen selam verip kaçmadan oturduğun yerde kal, kable yetekelleme, konuşma. Tabi her camide bunu ihdas etmek, yani konuşmamayı sağlamak zor. Bazı camilerde maalesef e, selam verir vermez sanki adamları bağlamışsın böyle konuş, konuşmaması için bir an bırakıyorum böyle, öyle yerler var maalesef. Yani usul nedir? Ayağın sağ ayak dikilecek, sol ayak kırılacak. Yani ettehiyyatı bildiğimiz oturuş şekli. Erkekler, kadınlar zaten belli. Hiç yerinden kıpırdamadan, hiç konuşmadan La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi, bak burada ekleri var. Yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir derse aşra merrat, on kere, kütibe lehu aşru hasenat, ona on sevap yazılır. Ve muhyiye anhu aşru seyyiat, on sevap e, günah silinir. Ve rufi'a lehu aşru derecat, on derece birden yükseltilir. Ve kâne yevmehu zâlike fi hirzin min kulli mekruh. O gün tüm kötülüklerden, başına gelecek tüm kötülüklerden korunur. Ve hurisa mineşşeytan, ve şeytanın şerrinden de korunur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki sabah olsun, akşam olsun, bazen hani biz tekkede de görüyorum, bazen insanların acelesi oluyor mübarek. Yani bir söz var, hadis-i şerif. El hayru bit tamam. Hayır bir şeyi tam yapmakla hayırdır. Yani bir şeyi, bulaşıkları yıkayacağım. Sorduk, on kişi var. Bulaşıkları kim yıkayacağım? Ahmet kalktı, ben yıkayacağım. Tamam Ahmet, sen yıka bulaşıkları tekkemizin. Ahmet girdi. Her şeyi yıkadı, tencereleri bıraktı. Yoruldum dedi. Onu da başkası yapsın. Hayır Ahmet. Başkası yapması için onu sen bulacaksın. Veya sen hayır yapıyorsan hayırı tamamıyla, tamamen yapacaksın. Namaz da bu. Namaz en büyük hayırdır zaten. E, namazı tesbihatıyla, zikriyle, başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki Kim namazdan sonra işte akşam namazı veya sabah otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber derse, ondan sonra La ilahe yüzüncüyü, biz hani bizim camilerde müezzin e, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber deniyor. Ondan sonra biter bitmez tesbih ne diyor? Bu diğer e, şeylerde yok yani Araplarda yok bu usul. Ne diyor tesbih biter bitmez? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Devamında Subhan Rabbil Ala diyorlar. Ama bizimki kadire kadar yeterli. Böyle derse gufirat hatayahu, bunu söyleyenin tesbih çekip bunu sö yani müezzine bırakma diyor. Müezzin yapıyor, sen de yap. Şimdi Araplar yapmıyor dedik. Eğer onların hepsi kendi başına yapıyorlarsa güzel. Ama e, bizim şimdi camilerde de Türklerin genelde uygulamasında müezzin söylüyor, cemaat uyuyorsa sıkıntı. O zaman kimseyi suçlamamıza gerek yok. Adamlar kendileri yapıyor deriz. Ama bizimkiler de bunu müezzinle beraber söylemesi lazım. Müezzin söylüyor, yat aşağı yok. Eğer otuz üç Sübhane, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber dedikten sonra müezzinle beraber La ilahe illallah okursan gufirat hataya, bunu okuyanın hatası affolunur. Ve inkânet misle zebedil bahri, denizin, okyanusların o köpükleri olur. Köpükleri kadar da günahın olsa Allahu Teala bağışlarım diyor. Şimdi